Merhaba arkadaşlar. LibreOffice Kelime İşlemci ve LibreOffice Hesap Tablosu konularındaki eğitim videoları serimize hoş geldiniz. LibreOffice bileşenlerini incelemeye başlamadan önce LibreOffice ile ilgili birkaç konudan bahsedelim isterseniz. LibreOffice, verilerimize sonsuza dek erişim sağlamamızı garanti eden, tamamen açık ve I S O standartlarında bir dosya biçimi olan açık belge biçiminin kullanıldığı güçlü bir ofis takımıdır arkadaşlar. Tabi buradaki açık ifadesinden parola ile belgelerimizi koruyamayacağımız anlamı çıkmasın. Açık belge biçimi yani O D F iki bin beşten beri kullanılan uluslararası bir standart. Bizler bu standart sayesinde LibreOffice, OpenOffice ve Microsoft Office gibi değişik ofis yazılımlarını birlikte birbiriyle uyumlu bir şekilde kullanabiliyoruz. Bildiğiniz üzere Microsoft Office daha önceleri tamamen kapalı belge formatı kullanmaktaydı ki yanlış hatırlamıyorsam Office iki bin yedi versiyonuyla birlikte DocX, X L S X gibi formatlara geçiş yaptı. Hatta bu geçişte hatırlayacaksınız, Office versiyonları arasında bir belgeyi açabilmek için dönüştürücü yazılımlar sunuluyordu. Microsoft'un sunduğu Office Open X M L formatı iki bin yedide oylamaya sunulmuş olsa da uluslararası standart olarak kabul görmemiştir. Ancak Microsoft iki bin sekiz yılında uluslararası standart olarak kabul görmüş. Bu oylamada da biz, yani biz derken ülkemizi kastediyorum, çekimser oy kullandık. Hatta bir önceki iki bin yedi oylamasında da tavrımız bu konuda net bir şekilde hayır olmuştu. Özetle burada değinmek istediğim Office Open X M L ile OpenOffice X M L'i karıştırmamamız gerek. Sizler bu dosya yapısı farkları ve sürecin detaylarına Wikipedia gibi bilgi kaynaklarından erişebilirsiniz. LibreOffice bileşenleri arkadaşlar, basit bir dilekçeden sayfalarca, e, uzunlukta bir kitaba kadar yazabileceğimiz metin belgesi yani kelime işlemci, sayısal veriler üzerinde hesaplama, grafikleme, raporlama, filtreleme işlemleri yapabileceğimiz bir elektronik tablo, hesap tablosu, bu verilerimizi etkili sunumlarla hazırlayabileceğimiz sunum, iki boyutlu ve üç boyutlu çizimler gerçekleştirebileceğimiz çizim uygulaması, matematiksel, e, işlemlerin, formüllerin kolay yazımını sağlayan formül uygulaması ve veri tabanı işlemleri gerçekleştirebildiğimiz Base yani veri tabanı uygulamasından oluşmakta. Biz bu eğitimde kelime işlemci ve hesap tablosuyla ilgili işlemleri nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz.
Tabii bunun yanında neden LibreOffice'i tercih etmemiz gerektiği noktasında da en büyük etken LibreOffice yazılımının arkadaşlar özgür olması. Yani LibreOffice özgür bir yazılım arkadaşlar. Özgür yazılım derken kastımız şu: özgür yazılım kullanıcıların yazılımları çalıştırma, anlama, değiştirme ve değiştirdiği halini dağıtma özgürlüklerini savunan, özetle yazılımı kullanma ve paylaşım kısıtlarını ortadan kaldıran toplumsal bir harekettir arkadaşlar. Özgür yazılım felsefesine, yani bu felsefenin bize sunduğu avantajlara G N U, G N U nokta org veya F S F Özgür Yazılım Vakfı'nın sitesinden erişebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki dört büyük temel özgürlük bizlerin özgür yazılımları kendi yazılımımızmış gibi kullanma ve dağıtma imkanı sağlıyor. Diğer bir özelliği ise LibreOffice'in bağımsız olması arkadaşlar. Bu slaytta da gördüğünüz gibi neredeyse tüm platformlarda biz ne yapabiliyoruz? Windows, macOS ve Linux dağıtımlarının üzerinde LibreOffice'i kullanabiliyoruz. Yani LibreOffice kullanmak için illa bir Linux dağıtımına sahip olmanız gerekmiyor. Herhangi bir platformda LibreOffice'i kullanabilirsiniz. LibreOffice belgelerini arkadaşlar pardus nokta org nokta tr adresinden erişebilirsiniz. Buna bir bak bakalım isterseniz. Buradan pardus nokta org nokta tr sitesini açıyorum. İndir menüsündeydi zannediyorum. Evet, indir menüsünde kitaplar ve belgeler altından LibreOffice bileşenlerinin dokümantasyonuna erişebilirsiniz arkadaşlar. LibreOffice için LibreOffice nokta org sitesinden LibreOffice'i indirebilir. Bunu bilgisayarınıza kurabilirsiniz arkadaşlar. Kurulumla ilgili işlem adımlarına bir sonraki videoda değineceğim arkadaşlar. Tabii öncelikle LibreOffice nokta org sitesinden isterseniz belgeyi nasıl indirdiğimize bir göz atalım. LibreOffice'in sayfasına geldiğinizde ana sayfada indirme işlemi yapmanızı sağlayan bir buton var arkadaşlar. Ben de varsayılan İngilizce sayfa geldi. Siz buradaki ilgili kısımdan dilinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İndir butonuna bastığınız zaman kullandığınız platforma göre seçim yapmanızı sağlayan bir bölüm mevcut. Buradan hangi işletim sistemi üzerine kuracaksanız ilgili seçimi yaptıktan sonra indir download butonuna basmanız yeterli olacaktır.
Yardım konularını ve e, arayüzünüzü yine Türkçe olarak kullanmanızı sağlayan paketlerimiz de burada mevcut arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda LibreOffice kurulumuyla ilgili işlemlere göz atacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.